Sevgili yengeçler, bu hafta itibariyle yine etkisi hala sizde bir gelin edasında süzülüyor. Tabii ki iş hayatınız özellikle ön planda olacağı bir haftayla karşı karşıyayız. Bu hafta para kazanmak, daha güzel yaşam kalitenizi arttırmak, hayatınızla ilgili ne yapmak istiyorsanız, ev mi almak istiyorsunuz, bir yatırım yapmak istiyorsunuz, parayla ilgili problemlerinizi çözmek için de güzel bir haftayla karşı karşıyayız. Merkür hala sizde ileri hareketteyken, iletişim kuvvetliyken bence iletişim kurmak istediğiniz her türlü kanalda e, girişimde bulunabilirsiniz. Bu hafta sizin için keyifli olacak. İş hayatınız, para kazanmak, eşinizle daha güzel zaman geçirmek, ailenizle ilgili konuların da üstesinden gelebileceğiniz bir haftayla karşı karşıyayız. Maddi konularda artık canınızı sıkan olaylar ortadan kalkmaya başlıyor. O yüzden bu haftanın bereketini kullanmanız lazım. Elinizdeki parayı değerlendirmek için de güzel bir hafta. Merkür ileri, ileri hareketteyken siz de bence her türlü girişimde bulunun. Bir şey almak, alım satım yapmak, ev değiştirmek, tadilat yapmak gibi her türlü girişimde bulunmakta fayda var. Tam da istediğiniz gibi olacak. Tam zamanı diyoruz sevgili yengeçler. Tabii ki yükseleniniz de ay burcunuz çok önemli. Onlarla ilgili videolarımıza göz atarsanız daha da kolaylaşır hafta.